Sevgili izleyenler, işçi ve Bağkur emeklilerine ilave zam olup olmayacağı merak ediliyordu. Konuyla ilgili AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler'den açıklama var. Çalışmaların devam ettiğini belirten Güler, önümüzdeki hafta yapılacak kabine toplantısını işaret etti sevgili izleyenler. Bu arada ekranlarınızın sağ alt köşesinde o siyah kutucuğun içinde oransal artış yazıyor. İşte konu bununla ilgili. Büyüklerimiz başımızın tacı, emeklileri ilgilendiren bu durumla ilgili görüşlerinizi bekliyoruz. Adres belli, X hesabı, hashtag belli, oransal artış. Lütfen bize yazın. Bugün Gün Uyanıyor da sesiniz olalım.
Ocak ayında binlerce emekliye yapılan %37,5'lik zammın ardından bir ek zammın yapılıp yapılmayacağı merak konusu oldu. AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler'den konuyla ilgili açıklama geldi. Güler açıklamasında asgari ücret artırıldığı için işveren desteğinin 700 liraya çıkarılması, kısa çalışma ödeneği ve diğer hususlarla ilgili 7-8 maddelik kanun teklifimiz var. Üzerinde çalışıyoruz ifadelerini kullandı. Ön görüşmenin yapıldığını söyleyen Güler, görüşmeler haftaya kadar neticelenirse kabinede değerlendirilir. Üçüncü haftamızda netleştirmiş oluruz dedi. Gözler bu kez kabineye çevrildi. Emekliye zam düzenlemesi önce Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda, daha sonra Genel Kurul'da ele alınması gerekiyor. Düzenleme meclisten geçerse Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın masasına gidecek. Son olarak resmi gazetede yayınlanmasıyla resmen uygulamaya girecek. Emekli maaş düzenlemesinin Şubat ayına kalabileceği de belirtiliyor. Bu durumda emekliler Ocak ayında sadece enflasyon zammını alacak. Refah payı ya da diğer seçeneklerse Şubat maaşlarına yansıyacak.